Burnumuzdan nefes alıyoruz. Dudaklarımızı üfleyerek nefes veriyoruz. Nefes verirken de kolumuzu yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ya da şu şekilde de yapabiliriz. Nefes alırken burnumuzdan kolumuzu yukarıya doğru kaldırıyoruz. Nefes verirken kolumuzu aşağıya doğru indiriyoruz. Biraz dudaklarımızı büzelim. Balon üflermiş gibi nefes veriyoruz. Önce nefesi anlatalım. Önce burnumuzdan nefes alıyoruz. Dudaklarımızı büzerek balon üflermiş gibi nefes veriyoruz. 3 saniyede nefes alıp 6 saniyede nefes vermeye çalışalım. Tamam mı? Nefes alma ile verme arasında 1'e 2 oranı olsun. Şimdi nefes alırken dirseğimizi bükeceğiz. Nefes verirken dirseğimizi açacağız. Başlayabiliriz. Şimdi kolumuzu 90 derece yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şimdi nefes alırken bileğimizi yukarıya doğru kaldıracağız. Nefes verirken aşağıya doğru indiriyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan üfleyerek nefes veriyoruz. Tekrar. Hasta bir sonraki tedavi seansına kadar bandajlarını açmamalıdırlar ve evde de aynı şekilde egzersizlerine devam etmelidirler. Egzersizlerini bandajla birlikte, basınçla birlikte yapmalıdırlar. Hasta tedaviye gelmeden önce evde bandajlarını açacak, bandajlarını saracak. Ertesi gün biz tekrardan kollarına bandaj yapacağız.
Hepimiz gerekli olan kontrollerimizi düzenli yaptırmalıyız. Kanser tedavisinde erken teşhis ve tedavi çok önemlidir. Teşhis edildiğinde ne kadar erken evrede teşhis edilirse ne lenf nodu çıkarılması gerekliliği azaldığı için erken dönem kanserlerinde lenfödem gelişme oranı da düşük olur. Şayet geç kalınırsa ve çıkarılan lenf nodu sayısı fazla olursa cerrahi ameliyat sırasında lenfödem gelişme riski artmış olmakta. Lenfödem gelişme riskini azaltmak için lenfödemin farkında olmak, yıllık kontrollerimizi yapmak ve şişlik fark ettiğimizde şişlikten çok daha da önce kolumuzda herhangi bir rahatsızlık fark ettiğimizde ağrı olabilir, kaşıntı olabilir, rahatsızlık hissi olabilir. Erken dönemde doktora başvurmak ve lenfödem açısından tetkik edilmek, lenfödemin önlenmesi için gerekli olan önlemleri bilip bunları günlük hayatımızda uygulamak önlemek açısından çok önemlidir. Bu zorlu sürece girmemek için kendimize düşenleri yapmamız gerektiğini unutmayalım.
Lenfödem maalesef ki geri dönüşümü olmayan ve ilerleyici bir hastalıktır. Bu yüzden ekstremitenizde, yani kolunuzda olabilir, bacağınızda olabilir veya yüz lenfödemi de olabilir. Anormal bir şişlik hissederseniz mutlaka doktorunuza başvurunuz. Özellikle de kanser geçmişiniz varsa eğer lenfödem açısından tetkik edilmeniz için doktorunuza başvurmanızı öneririz.